Herkese merhabalar ve yaz tatili geldi. Türkiye'nin en çalışkan 5. sınıfları 5. sınıfı bitirdi. Yaz tatilini en fazla onlar hak ettiler ve şimdi artık 6. sınıfa geçecekler. Ama öncelikle evet Tonguç'um, hepinizi süper bir tatili bekliyor ve yazın ne yapıyoruz?
Süper bir tatil beni bekliyor. Yazın full yatış hocam.
Kesinlikle full yatış, dinleneceğiz, enerji depolayacağız. Yazın ne yapmalıyız sence Tonguç'um?
Bilemiyorum hocam.
Bilmek zorunda değilsin çünkü yaz tatilinde birinci görevimiz eğlenmek ve enerji depolamak. Bu güzel tatili o kadar yazılılardan, sınavlardan, bir sürü dersten kurtulan sizler hak ettiniz. 5. sınıf hak etti. Ve şunu da söylemek istiyorum Tonguç'um. Eğer bir öğretmen olarak bana sorsalardı öğrencilerin yazın yapmayı planladıkları ne olmalı, nasıl bir plan yapmalılar deselerdi ben birinci sıraya dinlenmeyi yazardım. İkinci sıraya da dinlenmeyi yazardım. Üçüncü sıraya da dinlenmeyi yazardım. Çünkü yaz tatilinde dinlenmeyi fazlasıyla hak ettik. Zor bir seneydi, kolay bir sene değildi ama 5. sınıfı güzel bir şekilde tamamladık. Şimdi artık 6. sınıfa geçiyoruz ve 6. sınıfa geçerken şöyle mintoş bir uyarıda bulunmak istiyorum Tonguç'um. Şimdi bir en zor seneydi bence. Çünkü okuma yazmayı öğreniyoruz. Sonra 2 geldi. Biraz daha kolay diyebiliriz. Ardından 3 biraz zorlaşmaya başladı. 4 bence zorlu bir seneydi. Çünkü ilk öğretimin en son 4. sınıftaki zorlu sınıfı. 4'ten 5'e geçtik. Endişeliydik, acaba ne olacak diyorduk ama sonrasında şimdi 5'te mükemmel bir şekilde bitirdik. Derslerimiz harikaydı. Şimdi 6. sınıfa geçiyoruz. 6. sınıfa geçerken ne yapmalıyız sence Tonguç'um?
Yazın da soru mu çözeceğim hocam?
<laughs> Hemen aklına soru çözmek geliyor değil mi? Bir dakika, soru çözmeyeceğiz. Az önce söylediğim şeyi asla unutma Tonguç'um. Yazın yapmayı planladığımız birinci şey dinlenmek. İkinci şey dinlenmek. Üçüncü şey dinlenmek. Gezmek ve enerji depolamak tabii ki önemli. Fakat 6. sınıfa başladığımızda sınıfımızın en çalışkanlarından olmak istiyor muyuz?
Evet hocam.
Peki 6. sınıfa başladığımızda 5. sınıftaki eksiklerimizi güzel bir şekilde tamamlayıp varsa onlarla alakalı mintoş bir kampla, böyle güzel yaz tatiline yakışan güzel bir kampla 6. sınıfta harika bir başlangıç yapmak istiyor muyuz?
Evet hocam.
O zaman Tonguç'um zaten arkadaşlarımızdan da yorumlar geldi. Mesela demiş ki Güven 4321 yaz tatili nasıl daha verimli geçirebilirim demiş. Ya da yaz okulu olacak mı? Not sizleri çok seviyoruz demiş. Biz sizleri daha çok seviyoruz. Öncelikle onu söyleyelim. Arkadaşlar tabii ki yazın sizler için mükemmel bir yaz kampımız var. Tonguç 5'ten 6'ya yaz kampımız 1 Temmuz'da başlıyor.
Heyo oley.
Yazın dinleniyoruz, enerji depoluyoruz. Geziyoruz, arkadaşlarımızla buluşuyoruz ama 6. sınıfa harika bir başlangıç yapmak istediğimiz için 5'ten 6'ya kampımız başlıyor. Bu kampa hepinizi bekliyoruz. Kampımızda neler var? Tabii ki 5. sınıfı telafi videoları var. 5. sınıfla bağlantılı olup 6. sınıfta göreceğimiz konular. Yani diyelim ki 6. sınıfta bir konuyu öğreneceğiz. Bu konu esasında 5'te de gördüğümüz bir konu. İşte bunun telafisini yapacağız. İkisi bir arada hem 6. sınıf için ön hazırlık yaparak hem de 5. sınıftaki eksiklerimizi kapatarak 6. sınıfa harika bir başlangıç yapacağız. Ve kampımızda kampa ismini veren 5'ten 6'ya hazırlık setini kullanacağız. Hemen şöyle setimizin üzerine zaten hadi beni aç diyor. Hemen şöyle açalım Tonguç'um bak. Gerçekten harika bir şey. Şöyle açıyorum. Bak birincisi bu setin içerisinde 5'ten 6'ya hazırlık kitabımız var. Bu kitap esasında bizim 6. sınıfta göreceğimiz konuların 5. sınıf tekrarı oluyor. Yani 6. sınıfta diyelim ki biz sözcük anlamı görecek miyiz? Göreceğiz. Onu 5. sınıfta nasıl görmüşüz? Onu tekrar diyoruz. Buradan mintoş mintoş kampımıza ödevler olacak ve 6. sınıfa başladığımızda sene boyunca kullanacağımız iki tane efsane kitap var. 0'dan 6'ya sözel ve 0'dan 6'ya sayısal. Hemen şöyle göstermek istiyorum mesela 0'dan 6'ya sözeli.
Burada sana konuları sıfırdan eğlenceli bir şekilde yazın öğrenebileceğin şekliyle renkli ve resimli bir şekilde burada öğretiyor. Ardından da bununla alakalı mintoş sıfırdan başlayan sorular gösteriyor. Burada mesela çekim eklerini öğreniyorsun. Ardından bununla alakalı çok güzel sorularımız var. Burada çekim eklerinin ikinci kısmından sonra diyelim ki sözcük yapısı. Burada renkli bir şekilde öğreniyorsun. Sonrasında bununla alakalı sorular var. Tabii ki biz yaz kampımızda bunları mükemmel bir şekilde sana anlatacağız. Ama takıldığın sorular olursa da yine karekodu okutarak soruların çözümünü uzman öğretmenlerinden dinleyebilirsin. Bir de 0'dan 6'ya sayısal da bu setimizin içerisinde. Burada fen konuları renkli bir şekilde, matematik konularını renkli bir şekilde öğrenip ardından da sıfırdan en temel seviyede konuları pekiştirip 6. sınıfa harika bir başlangıç yapacaksın. Ve bu kitapları 0'dan 6'ya sayısalı ve sözeli 6. sınıfta da başucu kitabın olacak. Hiç merak etme. Sadece bu 5'ten 6'ya kitabı. Bak gördüm mintoş kitap senin yazın çözeceğin kitap olacak. Buradaki ödevlerimizi yaptığımızda 6. sınıfa harika bir başlangıç yapacağız Tonguç'um. O zaman 5'ten 6'ya kampına hepinizi bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar lütfen 5. sınıf abonelerinizi sürdürün. İsterseniz bildirimleri sessiz alabilirsiniz. Ama şimdiden Tonguç 6. sınıf kanalına abone olun arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Hepinize bir kez daha iyi tatiller diliyoruz. Yazın 1 Temmuz'da 5'ten 6'ya kampında görüşmek üzere diyoruz. Lütfen setlerinizi almayı unutmayın. Hep beraber yazın hem dinlenelim hem de 6. sınıfa harika bir başlangıç yapalım. Bu arada Tonguç'um size en yakın kırtasiyelerden Tonguç kitaplarımızı, setlerimizi alabilirsiniz. Hepinize tekrar iyi tatiller.